Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün sizlerle 7. sınıf rasyonel sayı problemleri test 1'i çözeceğiz. Matematik nedeni sitemizde var. PDF formatını oradan alabilirsiniz. Konunun isminden de anlaşıldığı üzere gerçekten problem yaratıyor öğrencilerimize. Bu soruları çözmek için temel düzeydeki sorulara çok iyi hakim olmanız lazım. Elimden geldiğince problemleri, yani sorularımızı birden fazla teknikle çözmeye çalışacağım. Sorularda lütfen basitleri çözmeden, çok iyi anlamadan orta ve zor sorulara sakın geçmeyin. Öğrencilerime kullandığım bir cümle vardır. Bir bebek öncelikle emekler, ondan sonra yürür, daha sonra koşar. Bu her zaman böyledir. O yüzden ilk önce emekleme aşaması. Şimdi temel sorularımızdan başlayalım. Birinci soruda bir otomobil gideceği yolun önce 2 bölü 5'ini daha sonra 1 bölü 3'ünü gitmiş. Buna göre otomobilin gideceği yolun geriye kaçta kaçı kalır diye bir soru var. Hemen başlayalım. Şimdi bu soruyu şöyle çözebilirim. Temel düzeyde düşünün. Mesela çok basit bir soru sorayım. Şunlar olmasın, kesir değil de bir yolun tamamı 40 metre olsun diyelim mesela. Bu yolun 10 metresini gittiniz. Daha sonra 5 metresini daha gittiniz. Geriye ne kadar yolunuz kalır? Bunu bulmak için ne yapmanız lazım? Gittiğiniz yolları topladıktan sonra getirip tüm durumdan çıkarmanız gerekiyor. Bu kadar basit. O zaman ben bu soruda da sanırım bu işlemi yapabilirim. Sadece burada tam sayılar yerine rasyonel sayılar var. Getirip ne yapıyorum? Başlangıçtaki gittiğimiz yol 2 bölü 5 artı 1 bölü 3. Getirip bu ikisini toplayıp tüm durumdan çıkaracağım. Paydaları eşitliyorum, bunu 3 ile bunu 5 ile. Şu kısmı zihinden yapalım artık. Ortak payda 15 oldu. 3 kere 2 bakın 6 buradan gelir. 5 kere 1 5. 6 ile 5'i de topladığınızda 11 bölü 15 yolun bu kadarlık kısmına gitmiş oldu. Yani bunu gittiniz. Yolun tamamı her zaman bütünden oluşur. Burada direkt bütün yerine, yani tam yerine 15'te 15 alıyorum. 15'te 15'ten gidilen yolu çıkarırsam, yani bir dakika. Evet, 15'te 15'ten gidilen yolu, yani 15'te 11'i çıkarırsam getirip ne yapmam lazım? Cevabı bulmuş olurum. Ortak paydayı aynen yazdım. 15'ten 11 çıkarsa 15'te 4 cevabını bulmuş oluruz. Yani C seçeneği. İkinci soru. Şimdi burada önemli bir kelimelerimiz var. Yukarıdaki soruyla aynı, sadece küçük bir fark var. Sayılar bile aynı. Bir otomobil gideceği yolun önce 2 bölü 5'ini, daha sonra ise kalan yolun 1 bölü 3'ünü gitmiş. Geriye ne kadar yolu kalmıştır? Şimdi bu soruyu iki farklı yolla çözeceğim. Birinci yol diyorum buraya. Birinci yolumuz şu. Tıpkı yukarıda olduğu gibi çözeceğiz. Başlangıçta yolun 2 bölü 5'ini gitti. Daha sonra kalan yolun 1 bölü 3'ünü gitmiş. O zaman yolun tamamına ben 5'te 5 dersem, sizler 2 bölü 5'ini gittiğinizde Yani bu soruyu size sorduğumda kalan yolu bulmak için ne yapmam lazım? Tamamından gidilen yolu çıkarmam gerekiyor. O zaman 5'ten 2'yi çıkardım. 3. Ortak paydayı yazdım. Bu 5'te 3 nedir? Kalan yol. Peki 5'te 2 neydi? Bu ise gidilen yoldur. Şöyle yazayım. Gidilen yol. Peki soruda bize kalan yolun 1 bölü 3'ünü istemişti. O zaman 3 bölü 5'in nesini alıyorum? 1 bölü 3'ünü. Getirip bu ikisini çarpmanız gerekiyor. 3'ler burada sadeleşecek. 1 1 kaldı. Ne oldu? Demek ki kalan yolun 1 bölü 3'ünü giderseniz aslında 5'te 1'ini daha gitmiş oldunuz. Yani 1 bölü 5'ini daha gittik. Peki soruda bizden gideceği yolun geriye kaçta kaçı kalır demişti. Toplam yol ne kadardı? 5'te 5. Getirip yazıyorum. Peki toplamda ne kadar gittik? Bakın başlangıçta şöyle çiziyorum. 5'te 2'sini gitmiştik. Daha sonra ise 5'te 1'ini gittik. Bunları toplarsanız ne olur peki? 5'te 3 olur. Getirip toplam yoldan da gidilen yolu yani 5'te 3'ü ne yapmam lazım? Çıkarmam gerekiyor. Çıkarırsam da yolumuzun 5'te 2'si kalmış olacaktır. Yani cevabımız ne olur? B seçeneği. Şimdi bu soruda birinci yol özellikle kalan kelimesini gördüğünüzde bazen işleri zorlaştırabiliyor. Eğer ikinci yolu yani modelleme taktiğini kullanabilirseniz bu sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi soruyu ne kadar pratik bir şekilde çözdüğümüzü göreceksiniz gerçekten. Ne yapıyorum? Öncelikle bir bütün çiziyorum. Evet, şöyle çizdim. Şimdi bu bütünü kaç eş parçaya bölmemi istiyor soruda? 5 parçaya. Bunun için 4 tane göz kararıyla çubuk atıyorum. 1, 2, 3, bir tane de şöyle attım 4. Yolumuzun tamamını 5 eş parçaya böldüm. Soruda 5 eş parçadan öncelikle ikisini gitmem gerektiğini söylüyordu. Şu iki parçayı gittiniz. Peki daha sonra ne diyor bana? Kalan yol, bakın kalan yol artık şurası olmuş oldu. 3 parça var. Kalan yolun ise 3'te birini gitmem gerekiyor. O zaman 3 parçadan birini daha gittiniz. İşte soru bizden burada ne istiyor? Ne kadar yolunuz kalmıştır? Yani artık şurayı bulmanız gerekiyor. Kalan yol neyi temsil eder? Toplam 5 parça var. 5 parçadan ise ikisini. Mükemmel. Aynı cevabı bulduk. İkinci yoldaki pratik diye bakın. Birinci yol ise bu şekilde. Peki hangi yolu tercih edeceğiz? Bu tamamen sizin yeteneklerinizle ilgili. Bazı öğrencilerin birinci yolu daha çok severken bazıları ikinci yol. Karar size aittir.
Üçüncü soru. Sorudaki önemli kısımlara bakalım. Ebrar parasının önce 2 bölü 7'sini daha sonra al, hemen çiziyorum. Yine kalan para. Bu cümleyi, bu kelimeyi gördükten sonra modelleme tekniğini yine rahatlıkla çözebilirsiniz. Peki 3 bölü 5'ini harcayınca 24 TL'si kalmıştır. Başlangıçta ne kadar paramız vardır diye söylüyor bize. Şimdi yine birinci yolla çözelim. Şuraya birinci yol diyorum. Paramızın öncelikle 2 bölü 7'sini harcadık. Toplam para ne kadardı peki? Her zaman bütün olacak. Yani 7'de 7. Bir tam. Getirip bundan harcadığım kısmı ne yapıyorum? Çıkarıyoruz. Yani 2 bölü 7'yi çıkaracağım. Ne kadar kaldı? 5 bölü 7'miz. Yani 7 parçadan 5 tanesi. Yine parantez içerisinde kalan diyorum. Evet, bu 2 bölü 7 neydi? Bu harcanılan. Şimdilik dursun. Şöyle hatta renkli çizim şunu. Bunu harcadık. Bu ise geriye kalan kısım. Daha sonra kalan parasının 3 bölü 5'ini harcamış. Kalan param ne kadardı? 5 bölü 7. Bunun 3 bölü 5'ini harcarsam getirip bu ikisini çarpmamı istiyor soruda. Burada 5'leri sadeleştiririm. Yerlerine 1 kaldı. Ne oldu? 3 bölü 7 daha harcadınız. Yani bunu da ne yaptık? Harcadık. Bu da harcanan miktardır. Peki geriye 24 TL'si kalmıştır. O zaman benim toplam param ne kadardı? 7'de 7. Peki ben ne kadarını harcadım? Bakın başlangıçta 2 bölü 7'sini harcamıştım. Daha sonra 3 bölü 7'sini daha harcadım. O zaman kalan miktarı bulmak için getirip ne yapıyorum? Tamamından harcadığım toplam kısmı çıkarmam gerekiyor. Peki harcadığım toplam kısım ne kadar? Sarı renkli çizdiğim kısımları toplamanız lazım. Bu 7 parçadan 5 tanesi demektir. Yani bunu harcadınız. O zaman 7 bölü 7'den 5 bölü 7'yi çıkarırsam 2 bölü 7 artık en son miktarda kalan kısımdır. Yani bu son durumda kalan para miktarı. Peki 7 parçadan 2 tanesi kaç TL'ye denkmiş? Eşit yani 24 TL'ye. O zaman 7 parçadan 2 tanesi 24 ise bir parçayı bulmak için ne yapmam lazım? Cümlemi bir daha tekrar edeyim. 7 parçadan ikisi 24 TL. O zaman bir parçayı bulmak için ne yapmanız gerekiyor? 24'ü 2'ye bölerim. Kaç çıktı? 12 TL. Bu 12 TL kaç parçayı temsil eder? 7 parçadan bir tanesine. Yani 1 bölü 7'si kadardır. Peki soru benden paranın tamamını istiyordu. Benim toplam paramı bulmak için ne yapmam lazım? 7 ile 12 çarpmam gerekiyor. Peki cevap ne olacaktır? 84 TL. Bu şekilde yorum yaparız. Yani B seçeneği. Şimdi gelelim ikinci yola. Şuraya ikinci yol diyorum.
Evet, yine bir modelleme tekniğiyle çözeceğiz. Hemen şöyle bir bütün çizdim. Bu bütünü 7 eş parçaya bölmek için 6 çubuk atıyorum. Çünkü paydalara göre yorum yapmam gerekiyor. Bakın burada paydamız 7 olduğu için 7'ye bölmem lazım. Bir önceki soruda daha farklıydı. Peki bunun için kaç çubuk atmanız lazım? 6 tane eş çubuk. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da 6. çubuğumuz. Peki toplam 7 eş parçaya böldük. Şimdi sorudaki kolaylığa bakın. 7 parçadan ikisini başlangıçta harcadık. Şurayı harcadınız. Geriye kaç parçanız kaldı? 5 parça. 5 parçanın ne kadarını harcıyoruz? 3'ünü. O zaman 5 parçadan da 3'ünü sildim. Geriye dikkat ederseniz ne kadar parçamız kaldı? 2 parça. Kalan miktar 24 TL değil miydi? Evet. O zaman burası 24 TL ise ben 24'ü 2'ye bölersem bir tane parçaya kaç TL düşer onu bulmuş olurum. 24'ü 2'ye bölün. Demek ki bu parçaların her biri 12 12. Benim param toplam kaç tane parçadan oluşuyordu? 7 tane parçadan ve her biri de 12'yi temsil ederse 7 çarpı 12'den 84 TL cevabını bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde. Dördüncü soru. 12.000 TL maaşımız var. Bu maaşın 3 bölü 8'ini kira verdikten sonra geriye kaç TL kalır? Şimdi bu soruyu da yine iki farklı yolla çözeceğim. Şuraya birinci yol diyorum. Öncelikle 12.000'in nesini bulmam gerekiyor? 3 bölü 8'ini. Yine bir modelleme yapalım. 8 eş parçaya bölmek için bu sefer 7 tane çubuk atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 8 parçaya böldünüz. 12.000 TL işte bu 8 parçanın tamamıdır. Yani burası 12.000 TL'ye eşittir. Soruda maaşın 3 bölü 8'ini kira vermişsiniz. Peki 3 bölü 8'ini kira verirsem, yani şu kısmı şöyle farklı bir renkle tarayayım. Bunu kiraya verdiniz. Soru bizden ne istiyor peki? Geriye ne kadar parası kalmıştır? O zaman şu 8'de 3'lük kısım acaba neye denk onu bulmam lazım. Peki 8'de 1'lik kısmı bulmak için ne yapıyorum? 12.000'i 8'e bölüyoruz. 12.000'i 8'e bölersem 15, 1500 cevabını bulmuş olurum. Yani her bir parça 1500 TL'dir. O zaman şurası 1500. Şurası da 1500. Burası da 1500 olacak. Kiraya kaç tane parça vermiştiniz? 3 tane. Bu yüzden 1500 ile de 3'ü ne yapıyorum? Çarpıyoruz. Kaç çıktı? 4500 TL.
Peki toplam maaşımız ne kadardı? Soru benden kalan istediği için 12.000'den getirip 4500'ü ne yapmam lazım? Çıkarmam gerekiyor. Çıkardığım zaman ise 7500 cevabını ne yapmış olurum? TL cevabını bulmuş oluruz. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Gelelim ikinci yola. İkinci yol. Şimdi soruda 8'de 3'ünü harcadıysak tamamı kaçta kaçı temsil eder? Hatta modellemeden de görebilirsiniz. Hatta şuradan göstereyim bakın. Şurası bizim kalan kısmımız. Peki tamamı 8'de 8 değil mi? 8'de 8'den 8'de 3'ü çıkarırsam ne kadar kaldı? 8'de 5. Yani bu 8'de 5 bizim direkt kalan miktarımızdır. O zaman aslında 12.000'in nesini almam gerekiyor? 8'de 5'ini. Bu sefer şunu yapacağız. 12.000'i yine 8'e bölüyorum. Böldünüz. Yine kaç çıkacak? 1500 TL. Geriye kalan miktar 5 parçadan oluştuğu için bakın burası 8 parçadan birisidir. Yani 8'de 1. Bana 8'de 5'i lazım. O yüzden 1500 ile de getirip 5'i ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. Çarparsam 7500 TL cevabını bulmuş oluruz. Bakın farklı çözüm yolları bakış açınızı geliştirir. Bu sebepten dolayı ikişer yolla soruları çözmeye çalışıyorum. Umarım bir işinize yarar. Evet, dördüncü soru da bu şekildeydi. Geldim beşinci soruya. Bir su deposunun 4'te 3'ü 240 litre olduğuna göre deponun tamamı kaç litre su alır? Şimdi bunu yine modellemeyle yapalım daha iyi anlamanız için. 4'te 3'ü. Payda da 4 olduğu için bu ifadeyi 4 eş parçaya böleceğim. Bunun için 3 tane çubuk atmam gerekiyor. 1, 2, 3. Peki 4'te 3'ü kaç litreymiş? 240 litre. Yani şu 4 parçadan, 4 eş parçadan 3'ü 240 litre olacakmış. Peki bir parçayı bulmak için ne yapmam gerekiyor? 240'ı getirip 3'e bölmeniz lazım. Cevabımız 80 oldu. Peki bu 80 neyi temsil ederdi? Her eş parçadan bir tanesi. Yani bunların her biri 80, 80, 80 olacaktır. Peki soruda bana deponun tamamı kaç litre su alır demişti. Deponun tamamı gördüğünüz üzere 4 eş parçadan oluşuyor. Parçalardan biri 80 oldu. 80 ile de 4'ü çarparsam 320 litre cevabını bulmuş oluruz. Yani A seçeneği. Altıncı soru.
80 sayısının 1 bölü 4'ünün 4 bölü 5'i. Bakın şurayı bulmak için ne yapmanız lazım? Bunu 6. sınıfta da gördünüz, 7. sınıfta da zaten yine karşınıza çıktı. Eğer bana böyle bir cümleler verilirse bu iki kesirin aslında çarpımı demektir. 1 bölü 4'ünün 4 bölü 5'i. Şöyle yapmam gerekiyor. 1 bölü 4 ile 4 bölü 5'i çarpıyorum. Burada 4'ler ne oldu? Sadeleşti. Aslında soruda sizden 80 sayısının 5'te 1'ini istiyor. Evet, şuraya birinci oluyorum. 80 sayısının artık şurayı iptal edebilirsiniz. 80 sayısının 1 bölü 5'i kaçtır diyor size. O zaman 80'in 5'te 1'ini bulmak için ne yapmam lazım? Artık modelleme yapmayacağım burada. 80'i 5'e bölmem gerekiyor. Bu parçalardan bir tanesidir. Cevap ne oldu? 16. 1 ile de çarptığınızda, yani çarpmanıza zaten gerek yok. Çünkü çarpmada bir etkisizdir. Cevabımız ne oldu? A seçeneği. Şuraya ikinci yol diyorum. İkinci yolda sırayla gitmek isteyen öğrencilerimiz de olabilir. Nasıl yapacaksınız? Şurayı bir sileyim. 80 sayısının öncelikle 1 bölü 4'ünü alabilirim. 80 sayısının 1 bölü 4'ünü almak demek 80'i 1 bölü 4 ile çarpmak demektir. Veya 80'i 4'e bölün, ondan sonra 1 ile çarpın. Bunlar aynı cümlelerdir. 80'i getirip neye böleceğim? 4'e. Kaç çıktı? 20 cevabını bulduk. Bu parçalardan bir tanesi. O zaman 80 sayısının gördüğünüz üzere 1 bölü 4'ü 20 oldu. Artık şurayı iptal ediyorum. Soru şuna dönüştü. 20 sayısının 5'te 4'ü kaçtır? Yani 4 bölü 5'i kaçtır? O zaman 20'nin 4 bölü 5'ini bulmak için 20'yi ne yapıyorum? 5'e bölüyoruz. Kaç çıktı? 4. 4'le de getirip soru benden 4 parçayı istediği için 4'ü ne yapıyorum? Çarpıyoruz. Cevabımız ne oldu? 16. Peki. Şimdi bazen artık 7. sınıf öğrencilerimiz büyüdüğü için soruları aslında şu şekilde çözüyoruz. Şöyle de yapabilirsiniz yani. Sayımız kaç? 20. 20 sayısının 4 bölü 5'i demek 20 ile 4 bölü 5'i ne yapmak demektir? Çarpmak demektir. Ya burada üst düzey öğrencilerimiz genelde bu yolları tercih ediyor. Temel düzeyde olduğu için ben 5. ve 6. sınıftaki bilgilerinizle bağdaşması için bu şekilde soruları anlatıyorum. Ama iyi öğrencilerimiz eğer şunu anlayabiliyorsa getirip bu şekilde de çözebilirler. Cevap aynı çıkacaktır. 5'i 5'e böldüğünüz 1, 25'e bölün 4, 4 kere 4'ten cevap ne oldu? 16. Aynı cevabı bulmuş olduk.
Evet, 7. soru. Bu soruya baktığım zaman bir su deposunun 1/6'sı doluymuş. Ve bu depoya 60 litre daha su eklerseniz deponun yarısı dolacak. Buna göre su deposunun tamamı kaç litredir diyor bize. Yine hemen bu sorularda küçük bir modelleme yaparak çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, modelimizi çizdik. Getirip 6 eş parçaya bölmek için 5 tane çubuk atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an 6 eş parçaya böldüm. Peki bunun orta noktası neresidir? Tam olarak şurası. 6'nın yarısı 3'tür. O yüzden burası olur. Peki soruda deponun 6'da 1'i dolu. O yüzden şunu ne yaptık? Doldurduk. Yani şu burası dolu. 60 litre eklediğinizde ne oluyormuş peki? Deponun yarısı dolacakmış. Deponun yarısının dolması için bizim şu kısma kadar gelmemiz lazım. Şu an şu kırmızı parça dolu. Maviye ulaşmanız için daha kaç parçanın dolması gerekiyor? 2 parça. Peki bu iki parçanın soruda verilen bilgiye göre 60 litreye eşit olduğunu anlıyorum. Yani bunun üstüne 60 litre eklersem deponun yarısına ulaştık. O zaman kalan iki boşluk, yani yeşil bölgeler 60 litredir. Buradan bir parçayı bulmak için ne yapıyorum? 60'ı getirip 2'ye bölüyoruz. Cevap ne oldu? 30 litre. Bu ne demek? Eş parçalarımızdan her biri 30'u temsil eder. Bunların her biri 30. Soru benden deponun tamamını istemişti. Deponun tamamı kaç eş parçadan oluşuyor? 6. Her biri de 30 olduğuna göre 6 ile 30'u çarptım. Ne oldu? 180 litre cevabını bulmuş oluruz. Yani C seçeneği. Evet, 8. soru. Şimdi bu soruda klasik sorulardan video biraz uzadığı için artık kalan soruları çözmeyeceğim. Burada kalsın. Umarım bir önceki sorular en azından işinize yarar. Elimden geldiğince farklı tekniklerle çözmeye çalıştım. Temel düzeyde anlattığımı lütfen unutmayın. Pekala, gelelim bu soruya. Klasik sorulardan bir tanesi. Yukarıda verilen 15 metre uzunluğundaki tahtanın, evet tamam buymuş. Hepsini bir tam dörtte birlik eş parçalara ayıracakmışız. Her kesim işlemi 7 saniye sürdüğüne göre yapılacak olan bu işlem kaç saniyede biter? O zaman ilk önce şöyle başlayabilirim. Tahtamın tamamı 15 metre ise ben bunu eş parçalara ayırıyorsam getirip 15'i bir tam dörtte birlik kısma bölmem lazım ki kaç tane eş parça oluşur bunu bulalım. Bölme işleminde tam sayılı kesirler her zaman bileşik kesre çevrilir. 4 kere 1 4, 1 ekleyin üstüne 5 bölü 4 cevabını bulduk. Peki rasyonel sayılarda bölme nasıl olacak? Birinci kesri aynen yazıyorum. İkinci getirip ters çevirip çarpıyoruz. Yani 4 bölü 5.
Sadeleşenler var. 5'i 5'e böldük 1. 15'i 5'e böldüm 3. 3 kere 4'ten 12 cevabını bulduk. Yani bu 12 toplamda bize parça sayısını verir. Demek ki bu tahtamız 12 eş parçaya bölünecek. Şimdi kesim ne demektir? Yukarıdaki tahtayı düşünün. Ben bunu tam ortadan böldüğümde, yani bir kesim yaptığımda iki eş parçaya bölündüğünü görüyoruz. O zaman bir kesim iki parça. Peki farklı bir örnek verelim. Bu tahtayı ben iki tane kesim yaparsam gördüğünüz üzere kaç parça oluştu? 3 parça. O zaman kesim sayısı parça sayısından bir eksik olmak zorunda. 12 parça var. Bu 12 parçadan getirip 1'i çıkarıyorum. 11 kesim demektir. Her kesimde 7 saniye sürdüğüne göre 11 ile de 7'yi çarparım. Cevabımız ne olur? 77 olacaktır. Birimi ne? Saniye. Yani C seçeneği. Evet, video çok uzadı. Kalan soruları da aslında çözecektim ama bu kadar yeterli bence. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.